Epilepsi nedir?
Epilepsi toplumda Sara hastalığı olarak biliniyor. Biz tıpta epilepsi olarak tanımlıyoruz. Epilepsi beyinde herhangi bir bölgenin herhangi bir hastalık nedeniyle etkilenmesi sonucu anlık olarak bir beynin reaksiyonu olarak ortaya çıkıyor. Toplumda çok iyi bilinen o Sara hastalığı olarak tanımlanan kısmı aslında epilepsinin sadece bir çeşidi. İşte hastanın bir anda bilincini kaybetmesi, olduğu yere bir anda yığılması, kollarında ve bacaklarında bilinci kapalı bir şekilde çırpınma hareketleri, kasılma hareketleri, işte ağızdan köpük gelmesi, dişlerini sıkması, morarmasıyla karakterize. Bu bizim klasik tanımladığımız büyük nöbetler. Ama bunun dışında birçok epilepsi türü var. Sadece hastanın bilinci hiç kaybolmadan ayakta geçirirken biraz böyle kol bacak hareketleri, bazen saçma konuşmalar, göz kapaklarında ya da ağzında bir takım otomatik hareketlerle giden epileptik durumlar da var. Yani epilepsi aslında sadece halkın bildiği anlamdaki o büyük nöbetler dışında çok geniş bir şeyi ifade ediyor ama bir epilepsi hastası kabaca beyindeki herhangi bir noktanın etkilenmesi sonucu oluşan bir anlık, oldukça kısa süreli bir nöbet olarak tanımlanabilir.
Toplumda sıklığı nedir hocam?
Epilepsi son derece sık bir hastalık. Şöyle bir kabaca dışarı çıksanız bir 100 kişiyi rastgele seçseniz bir tanesinin epileptik olduğunu söyleyebiliriz. Yani toplumdaki prevalans dediğimiz işte anlık bir kesitsel şeyde %1 civarındadır sıklığı. Yani son derece sık bir hastalıktır epilepsi.
Epilepsi tedavisinde beyin cerrahisinin yeri nedir hocam?
Epilepsi hastalığı da birçok bizim beyin hastalığı gibi aslında önce nörologlar tarafından görülen tablolardır. Yine çoğunlukla nörologlar görüyorlar. Eğer beyinde direkt olarak beyin cerrahisinin direkt müdahalesi gereken, örneğin bir beyin tümörüne bağlı, beyinde damar tıkanmasına bağlı ya da beyinde damar yumağı dediğimiz bir takım hastalıklara bağlı bir epilepsi ise bu, direkt zaten biz beyin cerrahisi olarak sebebi ortadan kaldırıcı tedavinin içine giriyoruz. Yani bir tümöre bağlı bir epilepsi ise tümörü çıkartmak gibi. Ama bunun dışında bazı hastalarda filmlerde ya da işte böyle yapısal bir şey göremeden de epilepsi hastalığı olabiliyor. O zaman da yine eğer nörologlar iyi bir şekilde bunu tetkik edip bir noktayı, yani epilepsiye yol açan beyindeki bir noktayı tespit edebilirlerse yine biz cerrahlar olarak o tespit edilen noktayı çıkartmaya yönelik cerrahi girişimler yapabiliyoruz. Yine bizim bir başka rolümüz daha var burada. Herhangi bir nokta tespit edilemiyor ve biz de bu noktayı çıkaramıyorsak cerrahide, bu hastalar da yine çözümsüz değiller. Bu hastalara da bizim epilepsi pili olarak tanımlanan, işte boyundaki bir sinire bir elektrot yerleştirerek ve onun üzerine de bir pil yerleştirerek yine bu hastalarda nöbetleri durdurmaya yönelik değil, daha çok nöbetleri azaltmaya yönelik bu takım bir takım ek cerrahi yaklaşımlarımız da var.
Çok teşekkür ederiz hocam. Benim soracaklarım bu kadar. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok, ben teşekkür ederim. Sağ olun.